Hayatın Ritmi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın hazırlık dönemini sizler için yorumlayacağız. Bugün e, Shakhtar Donetsk ile ikinci hazırlık maçını yaptı Beşiktaş ve bir sıfır mağlup oldu. Evet Mesut, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Evet, e, çok iyi bir başlangıç yapamadık.
Hı hı.
E, tabii hazırlık maçları e, takımların hazır olması için e, ve eksikliklerinin görülmesi için önemli şeylerden biri. E, bu şu ana kadarki ikinci hazırlık maçımız. Bir tane hazırlık maçını da iyi bir şekilde gerçekleştiremedik.
Hı hı.
Daha doğrusu hava muhalefeti nedeniyle yapamadık. Ondan dolayı da e, ikinci hazırlık maçımızda da e, çıkmak durumunda kaldık. Tabii çok konuşulacak şeyler var.
Hı hı.
Eleştirilecek şeyler var. E, zaman zaman Twitter sayfasında da paylaşıyoruz eleştirilerimizi falan.
Hı hı.
E, yine o konulara değiniriz kısacası.
Hı hı. Evet. Yani özellikle direkt istersen maça direkt başlayalım. Daha doğrusu gerçi transferlere şu anda kesinleşen transferler biliyorsunuz ki işte Immobile, Rafa Silva ve Paulista'ydı. Bugün Immobile'yi göremedik şeyde, sanırım bir hazırlık yetişememiş mi? Bir durumdan kadroya herhalde
Ya herhalde kamp şey o antrenman programını herhalde tamamlaması mı lazım artık bilmiyorum.
hı hı, uyumamış. Aynen.
Onu o yüzden içeri şey yapmamışlar, kadroyu almamışlardı.
Hı hı. Ama Rafa Silva ve Paulista ilk on birde de görmüştük. Ne diyorsun yeni oyuncuların performansı hakkında? Sonra daha önceki oyuncuları da konuşuruz zaten.
Valla şu ana kadar üç tane oyuncumuz açıklandı işte.
Hı hı.
Paulista, Rafa Silva ve Immobile.
Hı hı.
Ee, Paulista'ya baktığımızda yani şu an bence üç, yani Immobile'yi görmedik ve Paulista ile Rafa Silva'yı değerlendirme şansımız olabilir. Bu açıdan baktığımda en hazır şu an Paulista gibi duruyor ki bence defansımızda da şu an en yeri sağlam oyun, e, oyunculardan biri kendisi olacakmış gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Rafa Silva, yani Rafa Silva'ya çok bir şey diyemiyorum çünkü orta saha kurgusunda hala sıkıntılar var. Topu ileri taşımada sıkıntılar var. Defanstan top çıkarırken sıkıntılarımız var. Maç içerisinde bunları da zaten gördük. Ve bunları görünce de e, otomatikman hani Rafa Silva'nın etkisiz etkinliği azalıyor. Hani Rafa Silva şöyle bir topçu değil.
Hı hı.
E, alayım, oyun kurayım, işte oradan paslaşayım, gideyim. Öyle değil. Hani Rafa Silva'yı nasıl tarif edebiliriz? Birazdan Muçi tarzı. Yani Muçi'den daha bir takım özellikleri iyi olan, bitiriciliği iyi olan, özellikle ön bölgede iyi işler yapabilen bir oyuncu.
Hı hı.
O yüzden de etkisizliğini anlayabiliyorum aslında. E tabi daha ilk maçı da olduğu için bu sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
Ve takım kadrosu da yani gelecek sezonda oynayacak kadro böyle mi olacak? Ben pek zannetmiyorum. Yani o
Ya kesinlikle bence ekstra, yani en az bir iki üç oyuncu da kesin, yani minimum diyorum. Minimum üç oyuncu da gelmesi lazım yani özellikle tekrar bu şekilde çıkacaksak zaten yine bizim şampiyonluk hayallerimiz çok uzakta kalacak gibi. Çünkü Maçın hani izleyen e, izleyicilerimiz de vardır. Evet, ilk yarı belki başa baş mücadele olduğu pozisyonlar falan yakaladık ama ikinci yarıdaki o değişikliklerden sonraki o hani ikinci ve mesela o ilk as oyuncular sakatlanmış olsa yerine olacak yedek oyunculara baktığımız zaman Beşiktaş tekrardan çökmüş bir durumda olmuş olacak.
Aynen o şekilde. Yani zaten ikinci yarı giren oyunculara baktığımızda işte Necip girdi, Talha girdi. Yani defans bölgesi gerçekten çok kötü.
Evet.
Yani ne yazık ki o istenilen verimi sağlayamadık. Zaten ben geçen sene de aynı şeyleri söylüyordum. Bu sene de de aynı şeyleri söylüyorum. Yani artık değişen bir futbol var. Futbol geriden kuruluyor. Yani ön tarafı ne kadar sağlam olursa olsun.
Hı hı.
Yani arka tarafın biraz sıkıntı yaşadı mı e, takım da bocalıyor.
Hı hı.
Ya bunu da net bir şekilde gördük. Yani evet, Rafa Silva, Immobile tabii ki herkesi heyecanlandıran transferler ama sen arka dörtlüğünü iyi bir şekilde hazırlamazsan istersen Mbappe'yi getir, istersen Messi'yi getir. Yani takım e, oynayamaz.
Hı hı.
İstediğin performansı vermez. Ya da o sürekliliği devam ettiremez. E, tabii şimdi elimizde bence iyi bir hoca var. Van Bronckhorst bunları biliyordur, görmüştür. E, takımı da bir şekilde birkaç aydan birkaç aydan birkaç aydır çalıştırıyor ve ondan önce de çalı, şey yaptığını biliyordu. Sadece kafamda şu soru işareti oldu. Yani Abubakar'dır, Omar Colley'dir, işte Masuaku'dur. Şu an aklıma gelen direkt bu oyuncular. Hani gönderilmesi gündemde olan oyuncuların. Yani hocayı hala bu oyuncuları oynatmasındaki ısrar, ısrar demeyelim de yani gö- bu maçta niye gör- görmek istedi anlamış değilim yani.
Evet, yani ş- eğer gönderilecekse en azından gençlere fırsat verilse en azından hani genç oyuncularımızı görmüş oluruz. Demek ki bunları oynatıyorsak demek ki gön elimizden çıkaramayacak mıyız? Ya bizim de kafamıza soru işaretleri oluyor bu sefer.
Yani Omar Colley'den ne beklentimiz var ben anlamıyorum. Gerçekten de çok kötü. En son işte Trabzon maçında hatırlarsan o yani Onuachu şey e, eskortluk yapmıştı resmen, yani eskort arabalarda olduğu gibi.
Hı hı.
Yani o kadar berbat bir e, savunma anlayışı var. Yani bizde oynayabilecek bir savunma anlayışı yok, öyle diyeyim. Yani oyuncunun kötü olduğundan ziyade e, ben çok kötü bir oyuncu olduğunu söylemiyorum ama bizim anlayışımıza, bizim oyun sistemimize uygun bir oyuncu değil kesinlikle.
Hı hı.
E, keza işte diğer oyuncuları aklımıza gelince işte Masuaku'dur. Masuaku oynadığı zaman evet etkili. İlk yarıda da özellikle bu maçta da etkili işler yaptı belki ama yani Masuaku'nun da soru işaretleri var bence hep bende. Yani bir maç oynayacak, iki maç oynamayacak.
Evet.
Beş maç oynayacak, yirmi maç oynamayacakmış gibi böyle bir havası var. Ya öyle olunca da ben böyle oyuncu istemiyorum aslında. Ya defans bölgesinde özellikle bu tarz oyunculardan kaçınmak lazım. Daha sürekliliği olan, işte hazır olan, e, pozisyon bilgisi olan, e, konsantrasyonu yüksek olan oyunculara ihtiyacımız var. O yüzden de bilmiyorum yani Masuaku'dur. Hani Svensson'u belki bir şekilde hani o disiplin özellikle Danimarkalı bir oyuncu olduğu için e, Danimarkalı mıydı, Norveçli miydi tam hatırlamıyorum ama
Norveçli sanırım herhalde ama ben de.
e, bu tarz oyuncularda biraz daha disiplin şey olabilir ama onun haricinde diğer oyuncularda disiplin sorunu çok oluyor. Hani Svensson'u bir şekilde tolere edebilirim ama Paulista'nın yanına kesinlikle bir oyun kurucu stoper, bir de kesinlikle sol bek alınmalı.
Evet. Sol bek aynen. Bence de öyle.
Stoperler de e, şu an tam anlamıyla yeterli değil. O iki stoper aldıktan sonra da kesinlikle yine yedekleyebilecek stoperler alınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Özellikle dediğim gibi evet Svensson belki dediğim gibi disiplin olabilecek ama bu, bu tip oyuncular genelde hep böyle daha çok ileriye dönük değil de bir yerden sonra topu alıp geriye dönük. Baktığımız zaman hep savunmaya, yani hiç Beşiktaş'ı atağa kaldıracak bir bek anlayışımız yok şu anda. Masuaku'nun dışında. O da Masuaku isterse bazen yapıyor onu da. O yüzden bence iki tane kesin sağ bek ve sol bek ve bir de stoper olarak en az üç tane daha takviye yapılması gerekiyor. Yani keza bir tane de belki e, oyun kurucu daha iyi pas atabilecek orta saha da olabilir. Çünkü evet ya mesela işte hani Onana var, Ahmetoviç var.
sekiz numaraya adam bakılıyor zaten ama işte get oyuncu çıkarılması bekleniyor.
Ahmetoviç nerede mesela? O da belli değil.
Amatör kadroda var mıydı onu da bilmiyorum.
Onu da bilmiyorum.
Bakmadım ben.
İşte Salih var veya işte ya aslında bir sürü oyuncu var ama oyuncular ne işe yarıyor onu bilmiyoruz. Bir sürü oyuncu var. Baktığın zaman Beşiktaş'ın takım kadrosu on dokuz tane yabancı var zaten. Bir de ekstradan yabancılar birlikte ya otuzun üzerinde falan yani.
Şu an otuzun üzerinde olması lazım.
Ama oynatacak oyuncumuz yok. Yani bir tane on bir toplayıp oynayamıyoruz.
Oynayamıyor. İşte temel sıkıntımız burada. Yani ilk on birde oynayacak, çıkartacak bir şeyin yok.
Ya bence ne yapılacaksa yapılıp yani bir an önce gönderilecek oyuncuların hepsinin işte sözleşmesinin feshedilir. Direkt başka takımlar bulunup gönderilme. Hepsinin halledilip transferler de yapıp bir an önce sezona başlamamız lazım. Yoksa yine geç kalacağız ve geçen sezonki şeyi artık daha yaşamak istemiyoruz yani.
Yani sence burada yönetim yavaş mı kaldı?
Ya yine yavaş kaldı çünkü ya bir kere yavaş kalmasının sebebi hocamız yine çok geç geldi yani. Dünya bu hocanın zaten gidip veya işte geleceği belliydi. Ama Beşiktaş hocası kaldıktan altmış gün sonra veya kırk beş elli gün yetmiş gün sonra hocası ile buluştu.
Açıklandı. Yani evet ben de birçok konuda eee, yavaş kaldıklarını düşünüyorum.
Ki yönet, yeni gelen yönetim de bunları hani yapmayacağımız, çünkü A N Ç döneminde de Ahmet Nur Çebi döneminde de aynı problemler yaşadık. Hani bu, bu vaatle gelip seçimi zaten kazandılar ama aynı şekilde olunca bu sefer taraftarların aklında da bir soru işareti oluyor açıkçası.
Ya ben de hep şunu diyorum mesela.
Yine aynı şeyleri söylüyorum. Rafa Silva ve Immobile evet çok iyi. Ama bize direkt hemen onlar önemli değildi. Gelmesi gereken oyuncular onlar değildi.
Aynen.
Sen yine onları getir. Ama ilk önce arkanı toparla. Defans bölgeni toparla. Orta sahana ne bileyim adam al. Yerli rotasyonumuzda mesela o oyuncu eksikliği var. Evet bugünlerde şimdi Can Keleş falan ismi konuşuluyor. Büyük ölçüde anlaşılmış diye.
Hı hı.
İşte Emir, e, Emre Topçu'ydu herhalde. Emirhan Topçu pardon.
Emirhan Topçu.
Emirhan Topçu ile anlaşıldı falan.
Hı hı.
Ya mesela bunları daha önce yapması lazımdı. Hani şimdi herkes bizi Galatasaray'la Fener'le kıyaslamaya çalışıyor ama Galatasaray Fener takımı hazır.
Evet.
Onlar
Onlar sadece aynen.
transfer yapıyor. Biz ise takım kuruyoruz aslında.
Evet.
Bunu da e, bugün e, sevgili Datiba Twitter'dan e, bir e, takip ettiğim e, bir üstad yazmıştı. Gerçekten de o ona uygun bir şey.
Aynen doğru. Hı hı.
Gerçekten biz yani transfer yapmıyoruz ki, biz takım kuruyoruz.
Hı hı.
Yani bunun farkına varmamız lazım ve buna göre adım atmamız lazımdı. Yani şurada üç hafta var Süper Kupa'ya. Herhalde ilk resmi maçımız da o olacak.
Hı hı.
Ve Süper Kupa'ya baktığımızda e, bu takımla çıktığımızda ne yapabileceğimizi ben de çok tahmin etmiyorum.
Yani bu takımla çıkarsak özellikle hiçbir şey yapamayız düşünüyorum. Ben de çok yani özellikle bu hı hı.
Ben de orayı biraz daha reaksiyon böyle hani oyuncuların biraz işte özverili davranması, reaksiyon vermesi, işte biraz onların yeteneklerine kalacak bir maç olacakmış gibi düşünüyorum açıkçası.
Yani büyük ihtimalle öyle duruyor, öyle olacak gibi ama yani transferler geldiğinde ve şey olduğunda biz hep heyecanlandık ve hani takım gerçekten bu sene toparlanıyor şey olacak. Ee, atağa geçeceğiz diye ama bu maç özellikle çok moralimizi bozdu. Yani hala takımın hazır olmaması ve işte savunma hattında hala aksaklıklar devam ediyor. İşte hocanın kafasında tam kimi gönderecek, kimi göndermeyecek o bile belli değil sanırım herhalde. Ya da bu maçtan sonra artık net belli olmuş olacak.
Net belli şeyler olabilir evet.
Umarım işte
Ya ben bu takımda mesela Abubakar'ı görmeyeceğim. Omar Kali'yi görmeyeceğim. Görmek istemiyorum daha doğrusu. Şu an aklıma direkt gelen Onana'yı görmek istemiyorum. İşte birçok oyuncu sayılabilir belki.
hı hı.
Ee, yani Necip mesela. Necip oyuna girdi. Yani Necip'i biz artık planlamanın içerisine koymamamız lazım.
Evet yani Necip artık yani olacaksa da beşinci yedek falan olması lazım.
Necip
Hani artık son son damlasında.
ya bence aynen böyle sonun sonun yedeği olması lazım.
Aynen.
O yüzden stoperi diyorum ya. Yani Beşiktaş'ın şu an Necip haricinde beş tane stoper olacak. Bunlardan ikisi gerçekten baba diyebildiğimiz. Hadi birisi Paulista oldu. Diğeri de işte şu an transfer edecekleri bence bu yabancı olacaktır. Diğer üçü de yerli artık yaparsın.
Hı hı.
Çünkü bir de yabancı sınırlaması olduğu için bir takım öyle sıkıntılar da var. Ee, yani beş tane stoperin olacak abi. beşin sonunda artık Necip olması lazım. Ya olacaksa da öyle olsun. Ya ben Necip'i artık evet görmek istemiyorum yani. Yani Necip'in o hatalarını görmek istemiyorum. Yani Tamam, büyük Beşiktaş'tır. Biz de bir Beşiktaşlıyız. Yani biz gidip oynuyor muyuz? Oynamıyoruz abi. Bu kadar basit.
Ya bir yerde evet yeteneğin
Yeteneğin ne kadar yetiyorsa o kadar oynuyorsundur. Yani o yüzden de bunu artık bu, bu tarz planlamaları görmek istiyoruz aslında. Yani bugün yenilmesi de önemli değil. Kötü oynaması da önemli değil. Hani takımı gerçekten hazır etselerdi, oyuncular gelseydi, yani şunu derdik en azından. Derdik ya işte daha takım yeni alışıyor.
takımda az aynen.
Daha yeni yeni alışıyorlar işte bilmem ne falan. Ya abi ben geçen sene takımın neredeyse yüzde seksenini yine gördüm bugün.
Aynı aynı takımı tekrar gördüm. Kabus.
Gördüm yani ben ben bu takımı görmek istemiyorum ki.
<laughs> Geçen senenin kabusu tekrardan yaşamışız gibi. Aynen. Doğru.
Yani o yüzden de acil reaksiyon almaları gerekiyor.
Umarım aynen en kısa sürede bütün, yani diyorum ya transferler netleşecekse, hani yapmayacaksan da yapmayasın da en azından ona göre bir planlama şey yaparsın yani işte.
Yönetimin ne yapıp edip en kısa sürede bütün transferleri tamamlaması lazım. Ya işte bize öyle vaat etmediler ki. Geldiler ki biz her şeyi toparlayacağız.
Aynen.
İşte şöyle yapacağız. Şu planlarımız hazır. A planı var, B planı var. Ki yani şu ana kadar da o planları bilmiyorum. Çok göremedik gibi geliyor bana. Yani en azından yani şu an Immobile, Rafa Silva başka bir yönetim de olsa, işte atıyorum A N Ç dönemi de olsa yapılabilecek transferler. Hani öyle planlamanın içerisindeymiş gibi gözüken transferlermiş gibi durmuyor açıkçası.
Hı hı.
Umarım plan, bir plana dahildir. Umarım ki daha da iyi, yani, yani umarım biz yanılırız da daha iyi bir Beşiktaş izleriz diye düşünüyorum.
Umarım biz yanılırız. Evet. Evet, eklemek istediğin son bir şey yoksa kapatalım.
Şu an yok. Yine bir
Benim bir ekleme parantez açmak istediğim oyuncu var. Göktuğ, özellikle ikinci yarıda giren kaleci.
ha evet, onu unuttuk.
Yani bunca sene Ersin'e niye katlanmışız diye bir anda düşündüm yani açıkçası, eğer böyle bir yeteneğimiz varsa. Varmışsa yani şey olarak bence çok iyi. Yani maçın kar adamı diyebilirdik yani bugün.
Evet. Emir var. Emir, Emir şey pardon. Emre Bilgin vardı. Emir Yaşar çok ön plana çıkan kalecilerdi.
Hı hı.
Göktuğ'u ben çok duymuyordum.
Ben de duymamıştım.
Onu oynatması ilginç oldu benim adıma ve gayet de iyi bir maç çıkardı.
Evet.
üç dört tane net pozisyon çıkardı ki e, bence maçın yıldızı da oydu.
Hı hı.
Yani en göz alıcı şeylerden biri de oydu.
Evet. Evet, o halde yavaştan kapatalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sesimiz farklı veya böyle arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü şu anda ikimiz de aynı lokasyondayız ama farklı bir yerdeyiz. Ee, takip etmeyi unutmayın. Beğenip abone olursanız da mutlu oluruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bizi takip edin.